Evet.
Hocam en son sizin e, Nahkramer'le ilgili bu kitabınızı okudum.
Bak o da yanında.
Sizde de elinizde var.
<laughs> Şimdi, şimdi elimde.
<laughs> Ne büyük tevafuk. Evet hocam, siz de okuyorsunuz.
Evet.
Ben de ne zaman sayfa doksan.
Hayır, bana şimdi soru çocuk şey diyor. Ben de birçok şeyi unuttum. Sonra son zamanda yapılan yayınları da bilmiyorum.
Hı hı.
Takip etmedim.
Doğrudur hocam.
Şimdi bakayım dedim neler vardı.
<laughs>
Çocuğa söyleyeyim dedi. Onun için aldım.
Hocam burada siz e, hangi tableti inceliyordunuz? Bu fotoğrafta Urka Urkagi Urnamlu kanunlarını değil mi?
Bakayım o. Urnammu'nun şeyi. Urnammu'nun kanunu. Evet.
Ha, okudum hocam. E, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Çok güzel.
Aldım çocuğum yani yaptım hakikaten. Sizler çok bilinçlisiniz. Bizde hiç öyle.
Estağfurullah hocam.
Ben ne Sümerolojiden ne şeyden haberim vardı.
Hı hı.
Çığ yazılarından.
Hı hı.
Fakülteye gittiğim zaman hiçbir şeyden haberim yoktu.
Maalesef, maalesef.
Ee, şimdi sizler çok güzel şeysiniz, e, biliyorsunuz ve ben çok mutlu oluyorum.
Hı hı. Aynen öyle.
Bir de hanım kızı geldi. O da Sümerolojiye meraklı.
Ha.
Ben Atatürk'ün istediği oluyor. <laughs> Ben onu dedim.
Ne mutlu. Ne
Çünkü neden biliyor musun? Atatürk Sümerlere çok önem verdi. Neden?
Hı hı.
Çünkü o bir kitapta okumuş Sümerler Orta Asya'dan gelmiş olabilirler ve şeyleri, dilleri Türk diline benziyor.
Hı hı. Evet. Kökenleri. Hı hı.
Altını çizmiş, yanına kocaman bir önemli yazmış. O yüzden dil tarihi, Sümeroloji ve Hititoloji bölümlerini koyduruyor Atatürk.
Hmm.
Hı hı.
Ondan sonra da Sümerbank, Etibank, bankalara isim koyduruyor ki
Evet, aynen.
Evet.
bunlar, bu isimler dolayısıyla çocuk gençlerin kafalarına girsin, bu konuları çalışsınlar diye.
Ee, hocam şey lafınızı balla kesiyorum. Hatta bir dönem Sümerbank'ın basma fabrikaları da varmış değil mi? Sümerbank'ın basma fabrikaları bayağı da halk çapında da etkiliymiş Sümerbank, Etibank.
Çok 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 muazzam bir şeydi. Hatta Sümerbank'ın Avrupa'da açıldı şubesi bir ara. Onlar yazdılar. Şimdi şey, neden Sümerbank ya?
Hı hı.
Kimsenin aklına gelmiyor.
Evet.
Neden Sümerbank kondu buraya diye
Evet gerçek.
Hı hı.
bana haber geldi.
Hı hı.
Ben kendilerine yazdım.
Yani halkın kulağında olsun, Sümerler üzerinde çalışsınlar diye bakıyorum.
Hı hı.
Sizler şimdi yapıyor gençler.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor. Ama ben bir de ne istiyorum biliyor musun?
Evet.
Hititler üzerine.
Ee, şey hocam,
Hititler üzerine çalışanımız yok.
e, ilk şey Vedat Alp başlattı değil mi hocam?
Hiç ama hiç. Sedat Atçil ondan evvel.
Ha, Sedat.
Ondan evvel ben hititolojiye girdim. Ben hititolojiden mezunum aslında.
Hmm. Hı hı.
Ama müzeye geçince Sümer'e döndüm ve ondan sonra şey, hititoloji bıraktık.
Evet hocam. Hı hı. Bırakmak zorunda kaldım.
Evet. Yani hititoloji de benim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü onların da kökeninin Türklere bağlanması lazım. Ama kimse bunun üzerine çalışmıyor.
Ee, muazzam bir bilgi duymuştum. Ee, Hititlerin Luvi bir hiyeroglifleri var.
Louis, evet.
Ve Luvice hiyeroglifler o bizim Osmaniye Karatepe'de keşfedilmiş.
Biliyorum.
Halet Çambel tarafından.
Ben
O oraları ziyaret ettiniz mi hocam? Gittiniz mi? Ha. Ya sizleri ağırlamak isterdik hocam ya.
gittim, gittim, gittim oraya da.
<laughs> Halet Çambel'i hocam tanıyor musunuz?
Tabii.
Ben ya e, bizim oralarda hocam köylerde eşi de Nail Çakırhan'da onunla da tanırsınız sizler. E, oralarda baya böyle toplumsal faaliyetlerde de yer almışlar, doktor getirmişler.
Çok buldu. Çok, çok, çok çalıştı orada, oralarda.
Hı hı.
O yalnız şey oldu. Oradaki hiyerogliflerin Gutenberg vardı o zaman benim hocam, Alman.
Hı hı. Evet, aynen.
Onun çalışmasına nedense vermedi.
Halet Hoca beğenmedi.
Ha, yani o hiyeroglifler, çünkü o hiyeroglifler üzerinde hocam çalışıyordu.
Hı hı. Hı
Halet bilmiyorum yani neden olmadı.
hı.
Fakat sonradan e, İtalyanlar geldi, onları aldılar falan bir şey ama bize bir faydası olmadı.
Evet. Hı. Anladım.
Yani Gutenberg yapsaydı çok iyi olacaktı.
Ee, orayı zaten Alman bir hoca keşfediyorlar. Helmut Bossert'ti yanılmıyorsam.
Ben Bossert biliyorum.
Evet, Helmut Bossert'le keşfediyorlar.
Bossert evet.
Daha sonra da
Bossert çok dostum benim.
ha siz biliyorsunuz Bossert'i de biz.
Hmm. Bak tabii.
Ee, hocam
O hep boyuna derdi gelsin şey yapın, profesör yapayım falan.
Hititolog.
Ya hoca boş ver ben de.
Ha.
Biz başka işler yapıyoruz diyor.
<laughs> İyi etmişsiniz hocam arşivde kalarak.
Ona, ona çok şey, yani ahbabım da çok iyi.
İyi etmişsiniz. Aynen. İşte ben hocam tanışamadım Halet Hoca'yla falan ama bizim köylerde hep Halet Hanım diye bilinir yani.
Halet çok çalıştı hakikaten güzel. Bir onun için ben neden o oldu, onu konuşup söyle öğrenemedim yani.
Hmm. Hı hı.
Yahut da bir tesadüf mü oldu Bilemiyorum.
Hı hı.
Yani benim hocam orada o hieroglif yazılarını biliyordu, yapacaktı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı.
Yapsaydı çok iyi olacaktı.
Hocam peki Hititler hakkında ne düşünüyorsunuz Sümer?
Vallahi oğlum ben Hititler üzerine çalışmadım.
Hı hı.
Ama Anadolu'da onlar yeşerdiği için muhakkak kökeni Türktür diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dillerinin araştırılması lazım.
Hı hı.
Dilci arkadaşlar olması, dilcilerin dil üzerinde böyle Sümeroloji gibi onun da çalışılmasını istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Avrupalılar onu, onları şey dediler, ne derler, Ha, Hint Avrupa dili dediler.
Hint Avrupa. Heh, Hint Avrupa. Evet.
Bir iki kelime için, bir iki şey için oldu biliyorum ben.
Nindan, Ezatani orada.
Bir iki kelime için ama başka şeyler bulmaları, bulabilirlerdi, bulunabilirdi.
Hı hı. Hı
Ben çok şey ettim onu, çok istedim.
hı.
Ama ne yazık ki Hititler'de profesör de var, bilmem nesi de var ama yapmadılar.
Hı. O alana yönelmediler, çalışmadılar.
Yapmadılar yani e, bilimsel olarak şey bir, bir kökenini araştırma yapmadılar.
Hmm, anladım hocam.
Zaten doğru dürüst bir yayında yapmadılar.
Maalesef, maalesef.
Hmm.
Sümerler konusunda hocam peki onlarda da Türklükle ilgili düşünceleriniz.
Ah, tabii köke tamamıyla Türk olduğunu bulduk onu.
Hmm, hı hı.
Benim, benim bir son kitabım.
Evet.
Bir de Türkmen diye yazdı.
Hı hı.
Bir Türkmen. E, beş bin yıllık Sümer Türk bağları diye.
Oo çok güzel.
Şimdi onunla benim kitap birleşir iki kişi bir bilimde iki kişi aynı şeyi yazarsa o kabul edilir.
Hı hı, hı hı. Evet. Hı hı. Hmm.
Ama tek kişi yazarsa, mesela tek ben bu bulduğuma göre Sümerler Türk dese kabul edilmez.
Evet hocam. Olmaz.
Fakat ikimiz böyle yaptık. Şimdi kabul edilmesi şart.
Hmm.
Ama gençlerden ben bekliyorum. O iki kitap alacak, yeniden yoğuracak, yeniden alacak, söyleyecek. Bunlar Türktür neden diye bunları yazacak. Ve bunlar Şey, neydi onun ismi, kongrelere sunulacak, sempozyumlara sunulacak.
Evet, sempozyumlar,
Ondan sonra yabancı dil makalelere dünyaya tanıtacaksın.
makaleler. Aynen. <laughs> İnşallah hocam.
Ama bizim yazdıklarımız ortada, yani şey, ortada kalıyor yani.
Hı hı. Daha böyle e, bilimsel camiada yüksek perdeden duyulmasını istiyorsunuz siz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Anladım hocam. İş-
Neyse, şimdi ben bakıyorum gençler ilgileniyor yavaş yavaş, bunlarla ilgilensin istiyorum.
Hocam, e, hocam aynı zamanda ben e, edebiyatla da ilgileniyorum ve ben size bir
Evladım çok güzel, evet.
ve ben hocam size bir şiir yazdım. Size özel hem de akrostiş tarz.
Ha, bana özel.
Evet, size yazdım bu şiiri.
Akrostiş. Ohoho.
Müsaadenizle okuyabilir miyim?
Okuyor tabii.
Mazide filizlenmiş Bursa'dan bir asırlık çınar, ufuklarında aydınlatmış Sümer'i ilmiyle, atiye fısıldamış arkeolojiye çağlayan pınar, zamane Sümer ecesidir Muazzez İlmiye. Zih- <laughs> Zihinler yaşlanmadı her daim çalışıp okudukça, erişti aydınlığa gizli kalmış binlerce tabletler, zarifçe söylediler esrarı her sefer dokundukça, ismidir onların Sümer ve Hitit nice devletler.
<laughs> Evet.
Lagaş Ur Uruk'un uzaklardan habercisi, milli mücadeleyi bizatihi gören şahit, ilmek ilmek dokunan tarihin kilimcisi, yaşayan cumhuriyet kadını Muazzez İlmiye.
Ne güzel yazmışsın evladım.
Sağ olunuz hocam.
Eline sağlık yavrum.
Ereğni der ki söylensin sesi Mezopotamya'da Sümer'in, çivi yazısını hala yazar toprağa bir öğretmen, ıhlamur kokulu şiirdir bizlerden hocamıza bir hediye, geçmişten günümüze uzanır Muazzez İlmiye.
Çok teşekkürler yavrum.
Bir şey değil hocam, bir şey değil.
Ağzına sağlık yavrum.
Hocam buyurun, bu size benden hediye.
Çok teşekkürler. Aman ne güzel. Evet, çok teşekkürler.
Bir şey değil hocam.
<laughs>
İnşallah birazcık yazmışızdır.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bir şey soracağım sizlere. Ee, sizler Osmanlı döneminde dünyaya gelmişsiniz, İmparatorluk döneminde. Hat hatıranızda kalan en eski anınız nedir hocam? O dönemlere ait, çocukluğunuza dair, Bursa'ya ait ya da milli mücadeleye ait.
Milli mücadele, milli mücadeleye ait var tabii.
Paylaşmak istediğin... <laughs> Paylaşmak isterseniz.
Ee, düşmandan kaçtık. Şeyden, e, Yunan e, işgal etmeye başladı şeyi, Batı'yı.
İnegöl'ü.
Benim babam e, şeyde, öğretmen de Pazarcık denilen Bilecik'in nahiyesinde oraya
Ha.
Maraş Pazarcık.
gelmeye başlayınca biz oradan
Maraş Pazarcık.
Ee, pazar yeri var.
kaçtık Eskişehir'e.
Bilecik pazar yeri var.
Ondan sonra bu olacak neydi onun ismi? Ee, Gitti mi? Son savaş olacaktı.
Sakarya Muharebesi.
Onun, onun için de tekrar kaçmaya başladık.
Büyük taarruz.
Hı hı.
Ankara'ya, Ankara'dan Çorum'a, Ankara'ya e, biz trenle gittik. Bir millet nerede trene binecek, binemedi birçok kimse. Vasıta yok, yayan gittiler, kaçtılar herkes.
Hı. Hı.
Ondan sonra Ankara'dan biz işte tekrar babamın şey, kardeşi halam Çorum'da onun yanına gitmeye, Çor, Çorum'a gitmeye kalktı, kalkmışız yani baba.
Hı hı. Çorum merkezde. Hı hı. Hı.
Oradan Ankara'dan biz şeye, e, neydi onun ismi, üstü açık, altı cephane dolu bir vagona bindirdiler trende.
Evet.
O trenle üstü açık, çocuklar orta yerde, büyükler kenarda, her tarafı açık olan tıkır tıkır onun da Yaşan denilen yere geldik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada indirdiler, gece karanlığı.
Hı hı.
Ondan sonra işte bir şey varmış, küçük bir minder gibi annem bizi sermiş iki çocuk.
Evet hocam.
Orada kaldık şey, şey ama bazısı yok Çorum'a gidecek.
Tren yok, araba yok.
Hiçbir şey yok. Babam eşek buluyor, eşek kervanı buluyor.
Hı hı.
Biz yalnız değiliz, başka aileler de var.
Evet.
Ondan sonra eşek kervanı, eşekler takdim edildi. İşte kimisi çocuklar küfeye kondu, küfelere, biz küfelerin içinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Küfe küçük şeyler.
Ondan sonra öyle
Sepet gibi.
Hı hı.
Çorum'a beş gün beş gecede diyor, içmek yok, yok. Yalnız son günü Çorum'a gelirken bir bağda bağa inmişiz, bağ.
Hı
Tam da Ağustos ayı.
hı.
Üzümler daha olmamış, koruk.
Evet.
Aman o korukları bir yemiştik ki ben hala çocuklukları hala unutuyorum.
<laughs>
Yani çocuktum, o korukları yedik. Oradan işte Çorum'a gittik.
Evet hocam.
Şimdi Anadolu'da bu tarafta batı, batıda olandan haberi yok. Çünkü gazete yok, şey yok, bir şey yok.
Evet.
Halamın hiçbir şeyden haberi yok.
İşgal edildiğinden haberi yok.
Yok, yok, yok.
Allah Allah.
Ama enişte Birkaç gün evvel bir araba getirmiş şeyi, evden birçok şey dolduruyor. Halam diyor, ne yapıyorsun sen, evi boşaltıyorsun. Hanım diyor, düşman gelecek diyor.
Hmm.
Yarın düşman gelse bunların faydası yok bize diyor. Ben devlete vereceğim bunları diyor halama.
Hmm.
Yani halam inanamıyor.
Hı hı.
Biz böyle perişan vaziyette gidince oraya aklı başına geliyor, ha ha diyor.
Gerçekten şu an.
Böyle. İşte böyle çocuğum bu kadar şeyler geçirdik. Sonra Çorum'da tabii iyi oldu.
Hı hı.
Babam öğretmen. Ondan sonra da babam ilkokul öğretmeniydi ama çok akıllı bir adamdı.
Ne öğretmeniydi hocam? Muazzez hocam, benim annem babam da ilkokul öğretmeni şu an.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Ben de ilkokul öğretmeniydim.
Evet, siz de öğretmen.
Çok dört sene ilkokul öğretmenliği yaptım.
Eskişehir'de.
Eskişehir'de. Sonra işte dil tarihi açıldı.
Dersini çalıştı geldi.
Oraya gittim.
Hı hı. Hocam şey siz e, keman da çalıyormuşsunuz küçükken değil mi?
Oğlum, benim babam rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
E, Allah'ım teyze. Fakir bir ailenin çocuğuydu. Şeyden, Kırım'dan göç etmişler. E, hiçbir şey yok öyle. Perişan vaziyette öyle bir ailenin çocuğu Merzifon'da doğmuş.
Yokluk dönemi. Hı hı.
Ondan sonra fakat nedense ben olmadan önce hep kızım olsun demiş.
Hmm. Hmm.
Kızım olursa keman dersi aldıracağım, Fransızca aldıracağım demiş. Para yok o zaman.
Hmm.
Nasıl yaptı yani baba? Çok akıllı bir adamdı rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Yani yaptı bana. O kadar sıkıntılar arasında keman aldılar, özel okula verdi.
Hı hı.
Yani yiyecek parası yokken böyle özel okula verdi beni.
Ceketimi satarım, çocuğumun eğitimine katkı yaparım diyorlar ya, aynı o tür babalardanmış.
Aynı, aynı, aynı. Sonra ne zaman ne kadar kitap çıksa hemen alırdı eve.
O dönemde.
Daha da tabii daha ilk Atatürk zamanında yeni başlıyor şeyler, çocuk kitapları tercüme etmişler. Hemen bizim eve gelirdi, kitaplar gelir. Bizim evde özel herkes birden annemle beraber babam okur, hepimiz dinlerdik.
Ne kadar güzel. Ailecek okuma saati yaparmışsınız ta yıllar önce.
Ya öyleydi, öyleydi. Yıllar önce öyleydi yavrum.
Çok güzel bir şey hocam.
Onun için işte, onun için biz üç kardeşlik.
Üç kardeş, ikisi ne yazık ki erkek öldüler. Ama ikisi de çok başarılı çocuklardı.
Birisi meslektaşımmış hocam.
Ha?
Tu birisi meslektaşımmış kardeşlerinizden. Turan Bey.
Ha, Turan.
Ben de tıp fakültesi öğrencisiyim ya.
Ha ya, o tıpta çok ileriydi o.
Hı hı.
Öbür kardeşim de mühendislikte çok ileriydi.
Allah rahmet eylesin.
Evet yavrum.
Hocam ben kemanı bir de şunun için söyledim. Ben de yavaş yavaş keman çalmaya başladım.
Oğlum ben ders aldım ama bunlar kabiliyet meselesi.
Ha,
Eğer hiç kabiliyetin varsa devam edersin.
evet. Hı hı.
Ben kabiliyetim yoktu. Hoca bulamadık.
Hı.
Ben nota ile çalıyorum ama bazı notayı almadan çalar.
Ha, kulaktan dolma dediğimiz.
Yani kulağı olması lazım.
Evet, evet hocam.
Benim kulağım yoktu.
Anladım.
Onun için hoca bulamadım.
En azından babanız az da olsa bir katkı sağlamış, hayalini gerçekleştirmiş.
Tabii yani şey, onuncu yıl marşını şeyde Eskişehir'de öğretmenken çocuklar arkamda, elimde keman.
Hı hı.
Eskişehir'de onuncu yıl marşı sokaklarda çaldık.
Ne kadar güzel.
İşte öğretmenken kemanı işte çocukların oyunlarına falan kullandım. Tabii gitti. Evet, her işi yaptık.
<laughs> Bu yaşa kadar.
Hı hı.
Hocam peki şey, sizler eski yazıyı da biliyorsunuz değil mi? Zaten öyle eğitim aldınız eski yazıyla.
Tabii.
Osmanlıca.
Osmanlı Türkçesi.
Eski biliyorum.
Ah, farkı hocam hani siz o tüm devrimleri de yaşadınız Atatürk döneminde. Neler düşünüyorsunuz o devrimlerle alakalı hocam?
Aa, harikaydı o devrimler. O devrimler <laughs> devrim değil sanki şey istekle herkes oldu.
Herkes istiyordu zaten.
Tabii, tabii. Yani devrimler öyle oldu. Mesela kıyafet devrimi.
Evet hocam.
Daha daha kıyafet devrimi olmadan erkekler pantolon giymeye başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Onu da nereden? Yani biz yokluktan sıkıntı annem babanın pantolonunu şey diyor.
Hı hı.
Ne, neydi onun ismi?
Eskimiş.
Alıyor, ölçüyor. İşte annem Pantolon dikti, para kazandı. Yani babam maaş alamıyordu.
Hmm.
Öyle başladı. Yani sonra kadınlar mesela çarşaftaydı.
Evet hocam.
Kanun, kadınlara kanun çıkarmadı Atatürk.
Hmm.
Yani kadınlar çarşafları çıkaracaklar falan yok.
Denmedim.
Hayır, ka- kadınlar yok.
Hı hı.
Yalnız diyor ki bizim kadınlarımız kolayca yapar işi diyor Atatürk.
Hmm.
Ve va- valiler, şeyler, çarşafınızı çıkarın.
Evet. Hmm.
Bütün bu. Ne ceza, ne zaman var, ne bilmem ne, şu kadar. Herkes çıkar çarşafını. Yani bu.
Gel bakalım. İsmi ne hocam?
Ha, ara.
Arap.
Hı.
<laughs>
Şimdi o insan seviyor. Beni sevsinler diye geliyor.
Ha.
Bizi hep kucakladı.
Severiz hocam biz de.
Bizim birçok kedilerimiz var.
Nerede Arap? <laughs> Allah aman kusura bakmayın hocam. <laughs> Kusura bakmayın.
Ee, bunu şey koyuver bizim dolaba.
Kalem var mıydı?
Onu değil, Bahar al senin.
Ha tamam, teşekkürler hocam.
Ama
Şunu da şöyle koyalım.
Sen kitaplara da imza at.
onu da al.
Ha.
Bak, burada benim torunum yazı yazıyor.
Çok... Sizin torununuz yazı yazıyor.
Evet, devamlı. Ömer Dedeoğlu.
Ömer şu.
Heh, Dedeoğlu.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bir şey değil. Onu da al. Atatürk Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini açtı. Niye açtı Dil Tarih Coğrafya Fakültesini?
Türk kültürünü araştırmak, geliştirmek için mi hocam?
Aferin. Ha. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi açılmadan evvel Türkler Anadolu'da Türkçe konuşuyor ama Türk'üm diyemiyor. Bilmiyor. İşte Osmanlı'yı yahut ümmetim.
Hı hı.
Türklükten haberi yok. Atatürk buna çok üzüldü.
Hı.
O zaman üzülüyor. Ve diyor ki Atatürk araştırma çok yapmış rahmetli.
Hı hı.
Evet.
Türklerin çok eski tarihi olduğunu düşünüyor.
O konuya kani.
Ondan sonra diyor ki bir fakülte açalım.
Hı hı.
Orada yetişecek çocuklarımız Türklerin ne derece dilini, kültürünü, hepsini ne derece şey olduğunu göstersin. Şimdi Atatürk Geldiği zaman dilimiz neredeyse gidiyordu, ölüyordu.
Hı hı. Evet.
Öyle bir atılım yaptı ki Atatürk, aynı düşmana yaptığı gibi dile de böyle bir atılım ve o atılımla biz dilimizi kazandık. Yoksa dilimiz ölüyordu.
Çok güzel.
Evet hocam.
Farsça, Arapça arasında dilimiz gidiyor.
Hı hı. Evet.
Arap, nasılsın?
<laughs>
Çok sevecenler.
Ne?
Çok sevecenler diyorum hocam.
Alışık, sevgiye alışık bunlar. Sevgi isteyen hayvanlar.
Hoppala. Üstüme mi çıkacağım?
Sevgi isterler. Kaç tane var bizim? On tane falan var.
Oo.
İsimleri var hepsinin.
Hmm.
Bak, kucağına gelip oturmak ister.
<laughs> Hadi sen yanımda otur. Bak Muazzez hocam dinleyelim.
<laughs> Gelir o benim kucağıma.
Ne anlatıyor Muazzez Hoca?
<laughs>